Evet arkadaşlar. Sizlerle beraber bir şeyden bahsedeceğiz. YouTuber'lar var ya. O YouTuber'lar bir işe yaramıyor. Build yapıyorlar, bir şey yapıyorlar ama bir işe yaramıyor. Bunu konuşacağız. Gireyim, size yapı yapmayı öğreteceğim. Yapı yapmak gerçekten kendi doğanıza kalmış bir şey. Yani insan size yardım edemez. Sizin doğanıza kalmış bir şey. Hayal gücünüzü hissedin ve yapın. Kimsenin dediğini umursamayın. Çünkü o siz değil. Kendiniz söylemiyorsunuz o lafı. Ve o lafı kendiniz söylemediğiniz için kendinize demiş olmuyorsunuz. O yapan bu itler fake. Neden diyeceksiniz şimdi? Bunlar sadece hile kullanıyor işte. Hatta söylüyor. Ama onlar fark ettirmeden size durmadan hile kullanıp sizi yanıltıyor. Siz de sanıyorsunuz ki bu hilesi bu. Ben de yazayım sohbete yapayım diyor. Ama bunlar özel tabii prolar tutuyor. O prolar yapıyor. Yapıyor. Bunlar da beleş beleş alıyor hemen. Teşekkür karşılığında alıyor işte bir şeyleri. Ve sonra yapıları yapıyor işte. Burada tamamıyla tekim. Hiçbir şey bilmiyorum. Mesela ilk başta ben hep YouTuber'lara özenirdim. Acaba nasıl toplanır acaba? Öyle tarz özenirdim. Ama artık özenmiyorum. Çünkü yapı yapmaya inandım. Kendime dedim ki başarabilirim dedim. Ve yaptım. Başardım da. Öyle de oldu. Ve şu an çok güzel kaydıraklar yapıyorum. Hatta size tanıtayım. Şurası eğlence yerimiz. Şuradan gidiyoruz. Burada atlama tahtası var. Şu merdiveni ekleyeceğim daha. Ama burada trenlerle gidiyoruz. Burada ayrımlar var. Burada bir tane koskocaman şey var. Baksanıza şuraya ne yaptığını. Tek başıma yaptım bunların hepsini. Bakın bakın. Buralardan geliyorsun. Şuraya gidiyorsun. Buraya şey bile açtım. Baksanıza. Tavukçu bile açtım. Bu zaten kendi yapılmış bir yapı bu arada. Bak bu evin tamamını ben yaptım. Şu diğer kısmını ben yapmadım. Orayı hileyle yaptım. Yani bayağı geliştirdim ben kendimi. Yani o çoğu YouTuber hiç emek sarf etmiyor. Öyle aqua makua. Yok. Emirhan'a bakın. Full hile kullanıyor orada zaten. Hile birikliği olmadan bir halt yapamazlar. Ama yapmaları gereken inek çiftliği kurmak ve şeyleri yenilemek. Yani böyle yenileyebilirsin. Ama onlar gidiyor. Ama ne uğraşacağım diyor. Alırım şöyle bir şey derim. Hile kolekliği yaparım diyor. Bu insanlar da inanır kerizler diyor.
Yani bize keriz diyorlar aslında. Fark etmeden. Siz fark etmiyorsunuz. Ben de daha küçüğüm. Hala Emirhan izliyorum. Ama şunu unutmayın ki hepsi kandırıcı. Sadece izleyin. Sakın like falan atayım demeyin. Sadece sevdiğiniz YouTuber'lara, inandığınız YouTuber'lara atın. Emek sarf etmeyen, hiçbir şey yapmayan YouTuber'lara asla. Çünkü ben burada emek sarf etmişim. O kadar hile bile yapsam yine de durmadan çabalıyorum. Onlar bir günde yapıyor ama keserek yapıyor sizin için. Ama ne oluyor? Ben ne yapıyorum? Bir günde çok hızlı yapıyorum. Size de buraya göstereyim hemen. Şurada da ben. Evet, yanında da ben gözüküyorum fark ettiyseniz. İndim gittim. Hoppala dalış yaptı. Tamam, şimdi gidelim. Devam edelim. Yorumlarım saçma sapan geliyor. Onlar gitsin. Bir yürü gitsin kardeşim. Onlar adam değildir. Değildir, haberiniz olsun. Siz onlara bakmayın. Biz burada adamız da geliyor. Hepsinin ayrı ayrı kanalı var, bakabilirsiniz. Belki açıklamaya linkini koyarım. Arkadaşlar oradan gidersiniz. Ama koyacağımı düşünmüyorum. Çünkü neden yardım edeyim? Yani genellikle velet falan diyorlar bana. Kendileri velet. Bana velet diyorlar. Ama bilmedikleri şey bir 50 kişilik aileyiz. Sizleri seviyorum. Sizinle iyi vakit geçirmeye çalışıyorum ama çok geçiremiyorum. Çünkü ben öyle fotoğraf çekmeyi seven bir kişilik de değilim. Genellikle öyle fotoğraf çekmem pek. Bunu da yanlış yaptık galiba. Çok yakınlaştık şeye. Bunu şuraya koy. Ha. Bunu böyle. Ha. Buradan da böyle hop gelsin. Tamam. Biraz yüzsün, normal yüzsün şöyle bir.
Emirhan CT'nin sayfası var arkadaşlar bu arada. Şey, kesinlikle kurgu, hiçbir şeyini şey yapmıyor. Gerçek yapmıyor. Ben her şeyimi gerçek yaparım. Gerçekte yaparım. Çoğu şeyimi de gerçekte başardım. Bu arada elmas bulmak bu arada çok zor, imkansız gibi bir şey. O yüzden hep hile kullanıyorum. Ama ben sadece build yaparken hile kullanıyorum. Ama buildlerimi sizin için video atmıyorum genellikle. Buildlerim saklı kalsın istiyorum. Hatta belki gösteririm. Yani kelebek girmiş. Arkadaşlar kelebek modu da var bu oyunda. Bu başka bir Minecraft ya. Bakın kelebek. Çok güzel. Ama ben pek sevmiyorum. Şarjım kaç? 52, tamam. Sonra ne yapalım? Ha. Ne yapalım, ne yapalım? Şey yapalım. Burada da sarı bir biraz yeşil beyaz gidelim. Biraz normal gitsin. Hep bir anda insin şöyle. Değil mi arkadaşlar? Korkar insan. Bir anda inerse korkar. Aa şey yapacağım. Dur dur dur. Öyle yapmayacağım. Şey yapacağım. Şu gitsin. Gitsin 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 bir an böyle. Böyle gitsin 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 gitsin. Biraz yukarıya çıksın böyle. Bak böyle rastgele atıyorum aga. Spamlıyorum böyle arkadaşlar. Hiçbir şey aslında yapmıyorum. Sadece spam attım mesela. Bak ne oldu? Direktmen çok güzel şey. Şöyle dokunuşlar atarsan daha güzel olur mesela. Attım mesela, daha güzel oldu değil mi arkadaşlar? İlham kendinde vardır aslında çünkü. İnsanın kendisinde vardır ilham. İlham yoksa hiçbir şey yok. İlhamın yoksa kardeşim sana pazardan naha çakarlar. Nah atarlar. Nah derler. Anladın mı kardeşim? Pazardan nah çekerler. Şaka şaka. Biraz şakacıyımdır. Küfür ama şakalarım genellikle. Yani ayıp şeyler. Neyse ben çok şakacıyım ya. <laughs> Neyse ben videoyu kapatacağım. Şunu da göstereyim size, kapatırım. Bakın hilemi de göstereyim. Çok basit. Hepsi yazıyor ya. Malları. Ben de hemen şu chat'e giriyorum.
Saat diyorum. Aç saatleri. Ay yanlış yaptı. Gün doğumu gündüz, öğlen, gün batımı gece, gece yarısı var böyle gündüz. Hadi açtım. Bugün gündüz oldu. <laughs> Yavaş yavaş oluyor ama biraz geciktiriyor. Ama ondan da bir şey olmaz yani. Buna da şükür ya Rabbim. Buna da şükür ya Rabbim. Siz de şükür etmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah her daim size her geldiğinde şükür etmeyi unutmayın her şey için. Bu da bir bilgi olsun size. Şunu da şöyle kapatalım. Hop şöyle. Ha, buraya böyle gelsin. O şeyler var ya böyle aqualarda. Yani onu yapmaya çalışıyorum. Buradan da
Bir tane araba var. Gel onu alalım.
Tamam, şurayı yapalım. Buradan da hemen cenneti görsün. <laughs> Ebesini görsün. Şaka şaka. Buradan da tersini görsün aga. Ölsün gebersin. Şaka şaka. Ölmeyecek. Şuradan hop. Buradan geçsin. Gitsin bir anda insin böyle. Hop bak. Hala bitmedi bak. Bayağı büyük yaptım ben. Ne yaptığıma şaşırdım ya. Hop buradan da böyle geçsin. Hala devam ediyor. Artık suyun içine girin. Tamam artık şöyle rastgele sallıyorum. Giriyorsa gitsin suya artık. Ha. Tam girdi su artık yani. Artık bir şey yapmama gerek yok. Burada şöyle yapak da hafiften. En azından biraz şekli şemali olsun ha. Buraya şey yapıyoruz. Biraz kapatma yeri.
İşte sen de yani biz hayvan utanmıyoruz. Biz hayvan değiliz. Sizsiniz hayvan. Çünkü öküz gibi bağıran sizsiniz. Ben değilim öküz gibi bağıran, sizsiniz. O yüzden sizsiniz düşman, bizsiz komba. Hemen buradan da gidiyor. Ha.
Evet arkadaşlar. Ha. Ben sizi unuttum lan. Kaç olmuş? 15 dakika. Kaç dakikadır konuşmuyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Lütfen gitmezsiniz şuraya. Neyse. Geldi mi? Şuraya da at. Atayım şöyle yukarıdan. Buraya da attım. Ha. Tamam, buraya da attım. Bak şöyle gidiyor ya. Buraya biraz sarılık ekleyelim canım. Tamam oldu arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Bunu tekneyle yapıyorsunuz tabi. Gidemeyeceğinize göre bakın göstereyim hatta, gidemezsiniz. Çok yavaş gidersiniz yani gibi. Düz giderken çok yavaş olur. Ama gerçek hayatta bayağı hızlı. Canınızı acır ama gerçek. Ay. Artık yoruldu, gözlerim yoruldu oğlum. Yalan yapıyor dedim ya, gözüm yoruluyor benim ama. Yalancıktan yapmadığım için. Hiç kesmedim videoyu. Zaten canlı canlı gördünüz. Hızlandırmadım da hiç videoyu zaten. Da fark edersiniz zaten. Ben ne saçma cümle kurduysam. Aha, bitti. Aha. Neyse düştük şu anda, bir şey olmaz. Oha, yumurta kaptım yani. Neyse civcivler için lazım. Ana şeye bakın. <laughs> İskelet oturmuş. Ben oraya yanlışlıkla bot atmıştım. Neyse. Bay bay yapabilsem keşke, efektim yok ki oğlum. Efektim olsa bu arada bay bay yapsam size. Tamam. Çıkıyorum. Çıkıyorum bayağı yukarıya. Size oradan yapacağım. Hem. Arkadaşlar bu arada logomun ismi de gelmek isteyenlere söyleyeyim. Aqua LP.
LP Aqua sarı beyaz. Temsilcimiz sarı beyaz aga. Bakın şöyle bakalım. Ve videoyu sonlandıralım. Elime kılıç alayım. Dur bir şey geldi aklıma. Hemen arkadaşlar bir şeye bakacağım ben. Bir saniyecik bekleyin lütfen. Ya bu kuvvet uyku değil mi arkadaşlar? Şimdi görüşünüz siz de. Şimdi de göstereyim. Size de göstereyim arkadaşlar. Ya bu neymiş ya? Verme oku arkadaşlar. Ben ne yapayım ya zarar verme okunu? Kesinlikle ne yapayım ya? Dur bekle. Hemen yapıyorum, geliyorum. Ben neyse bir şey demeyeceğim de arkadaşlar. Bekler musunuz? Bu da kuvvet şimdi. Arkadaşlar, abone olup like atmadınız mı? Sanki elimde çok iyi gitmiyor gibi. Ha, zehir oku var ya bir de. Bu var ya. Niye kuvvet oku? Lan. Benim gitmişti. Oğlum 40 saat uzattım videoyu. Bu ne? Arkadaşlar sence de elimde çok iyi gitmiyor gibi ha? Ha, kuvveti var ya hani elimde.
Ha? Nasıl acaba? Ha? Bak zarar görmek var elime. Saplarım senin yüzünü bir yana. <laughs> Hadi görüşürüz. Elveda arkadaşlar. Görüşürüz.